Yıllar yılı susuz kaldım, yıllar yılı aç. Şükrederek kalktığım sofralarımda ya soğan ekmek olurdu yahut bulamaç. Hastalarım vardı ölüm döşeklerinde, ne doktor yüzü gördüm ne ilaç. Nankör çıktı büyütüp okuttuğum, meyve vermedi çok kere diktiğim ağaç. En gümrah ırmaklarım boşuna akıp gitti. Üç beş adım ötesinde toprağım vardı kıraç. Devlet denince hep vergi geldi aklıma, asker denince kırbaç. Yolsuz, okulsuz köylerim hala alın terine muhtaç. Gittim, yiğitçe dövüştüm gaza meydanlarında, ne zafer yüzü gördüm ne taç. Savaşta çiğnetmedim hilali düşmanlara, barışta düştü üstüme gölge gölge haç. Ben Anadolu'yum, acılı, mahzun, bende bitmez tükenmez dertler. Kulaç.